Afiyet olsun. Nasıl simitleri? Beğendiniz mi?
Bayağı beğendim. Çok iyi.
Şimdi Başçarşı'da kültürlerin buluşma noktası.
Ha, burası.
Evet. Kültürlerin buluşma noktası tam da burasıymış. Sarajevo. Meeting of Cultures. Yo, ben çok iyiyiz böyle. Burası Doğu'nun etkisi altında kalan kısım. Burası da Batı'yı sembolize etmiş. Ama sembolik bir şey anladığım kadarıyla. Gazi Hüsrev Paşa Bedesteni. Bu da burası.